Merhaba, ben Serdar Basara. Japonca temel Hiragana okuma e, derslerimizin yedinci ve sonuncusundayız. Dare ga nani o dou suru o yomitoro. Kim neyi ne yapıyor olduğunu okuyalım. Aki ni narimashita. Bir önceki dersteki e, ayıyla kutup ayısı, ayısı hikayesinin devamı bu. Aki ni narimashita. Sonbahar oldu. Aki sonbahar demek. Shirokuma-san, Shirokuma-san doushita no kana? Kutup ayısına ne oldu acaba? Niye gelmiyor? Hala gelmedi demek ki. Kuma-san ga shinpai o shite iru tokoro ni. Shinpai endişelenmek demek. Kuma-san ga ayının endişelendiği bir sırada tegami ga tsukimashita. Mektup geldi. Tegami ga tsukimashita. Mata mayotchatte ima chiisana shima ni kiterunda. Mata gene tekrar. Mata mayotchatte gene yolumu şaşırıp ima şimdi chiisana shima ni küçük bir adaya geldim. Kiterunda. Sarutachi to nakayoku, nakayoku natte. Sarutachi saru maymundu. Sarutachi to nakayoku natte aram iyi arkadaş olup kinen şaşin o tottanda hatıra fotoğrafı çektim diyor. Kondo koso, kondo koso mayowazu ikune. Bir sonraki sefere hiç şaşırmadan geleceğim yani. Kuma-san wa, Kuma-san wa ayı musutto shite, musutto, musutto suruyu bilmiyorum, bakayım. Mo karewa, karewa ni natteru yo, kareha ni natteru yo. Kareha, kareru kurumak demek. Ha yaprak. Kareha ni natteru yo. Yapraklar soldu. Itsu ni nattara kurundaro. Ne zaman geleceksin? Itsu ni nattara. Ne zaman ne kadar bekleyeceğim seni diyor. Itsu ni nattara kurundaro. Musutto'ya bakalım. Musutto.
Google Translate'e baktım, çıkmadı. Sözlüğe bakıyorum o yüzden. Musutto. Musutto. Kigen o sokonete kuchi o kikanai sama. Busutto. Yani biraz morali bozulmuş. Musutto işte. Mo kare hani natteiru yo. Biraz bozulmuş yani bunu. Kutup ayısına. Itsu ni nattara kurundaro. Ne zaman geleceksin? Sorulara bakalım. Kisetsu wa itsu ni narimashita ka? Hangi mevsim oldu diyor. Kisetsu wa itsu ni narimashita ka? Aki. Aki ni narimashita. Yani sonbahar. Aki. Kuma-san ga musutto shita no wa niye morali bozuldu diyor. Naze desu ka? Neden morali bozuldu? Doğru seçeneği bulalım. Shirokuma-san ga mata mayotte shimatta kara kareha ni natta no ni Shirokuma-san ga mada konai kara. Birincisi gene kutup ayısını gene yolunu şaşırdığı için. İkincisi yapraklar solmasına rağmen hala gelmediği için. Bence bu iyidir. İkinci seçenek yani. Üçüncü soru. Itsu ni nattara kurunda. Ne zaman geleceksin acaba? Ino yo ni omotta no wa dare desu ka? Kim böyle düşündü diyor. Kuma-san. Çünkü Shirokuma yani kutup ayısı geziyor. Toto, Toto nihayet demek. Toto Shirokuma-san ga yatte kimashita. Nihayet kutup ayısı geldi. Kisetsu wa megutte chodo haru. Kisetsu wa megutte mevsim dönüp tekrar bahara gelmiş. İlkbahara. Sakura no, Sakura no hana no mas, massakari desu. Tam sakura çiçeklerin açtığı zaman, en, en açtığı zaman massakari. Bir mas gelince tam açtığı oluyor. Tam oldu. Massa olsa masmavi mesela. Mashiro dersek bembeyaz. Kuvvetlendiriyor yani. Yatto kitane. Nihayet geldin değil mi? Osokatta na. Çok geç oldu ama. Kuma-san ga monku o yuuto nonkina shirokuma-san tachi tara. Kuma-san şikayet. Monku şikayet. Öyle biraz şikayet söyleyince nonkina pek umursamayan demek nonki. Nonkina shirokuma-san tara Chitto mo osoku nai jan, janai. Hiç de geç değil. Ohanami ni choudo maniatte yokatta na. Ohanami yani hanami çiçek seyretmeye, pikniğe tam yetiştim. İyi, yani tam zamanda yetiştim diyor. Des de demiş. Halbuki bir sene geç oluyor. Sorulara bakalım. Shirokuma-san ga yatte kita kisetsu wa itsu desu ka? Shirokuma-san'ın geldiği mevsim hangisi? Ne zaman? Kisetsu wa megutte haru. Haru desu. Bahar, ilkbahar. Sakura wa donna you desu ka? Sakuralar, kiraz çiçekleri ne durumda? Hana no massakari desu. Tam açtığı zaman. Shirokuma-san wa nani ga yokatta to yutte iru no desu ka? Kutup ayısı ne için yokatta? Yokatta yani o iyi o tam yetiştim, tam tam iyi oldu. Sevin, sevinme anlamı var. Ne hakkında diyor böyle? Chodo maniat hanami ni çiçek seyretmeye, pikniğe tam yetiştiği için. Chodo maniatta koto. Hanami ni chodo maniatta koto. Evet. Böylece Hiragana okuma çalışmalarımız yedinci ve son günü dersi bitmiş oldu. İyi günler.